Şunu çok iyi idrak etmemiz lazım. Teknofest'te ortaya konulan çabalar bireysel bir çaba, bireysel bir gayret değil, bir memleket meselesidir. Teknofest sadece Türkiye'nin teknolojik atılımı değil, aynı zamanda Türkiye'nin geleceğidir. Büyük yeteneklerin, dahiyane fikirlerin buluşa dönüştüğü 2053-2071 vizyonunun temellerinin atıldığı festivaldir. Ama bu yük gerçekten çok ağır. Ama biz Teknofest kuşağına inanıyoruz. Onlara güveniyoruz ve onlarla beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Tabii şunun bilincinde olarak bu çalışmaları yapmamız lazım. Özellikle ailelerimize buradan seslenmek istiyorum. Kıymetli velilerimiz, değerli ailelerimiz, bakınız sizin destek verdiğiniz, bu alana getirdiğiniz, Teknofest yarışmalarına hazırladığınız gençleriniz yarının Selçuk Bayraktarları olacak. Yarının Aziz Sancarları olacak. Onun için biz hükümet olarak her zaman gençlerimizin, onlara destek veren ailelerinin yanında olacağız. Bu yolu beraber yürüyeceğiz ve inşallah güçlü Türkiye'yi beraber inşa edeceğiz. Evet, sözü uzattığımın farkındayım. Değerli kardeşlerim, buradan bir iki teşekkürü etmemiz lazım. Şimdi neredeyiz? Samsun'dayız. Gerçekten Samsun ve Samsunlular kendilerine yaraşır bir ev sahipliğiyle bizleri burada, misafirlerimizi burada ağırlıyorlar. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Samsun için kocaman bir alkış gönderiyoruz. Buradaki Teknofest ateşi inşallah çok daha harlı bir şekilde Türkiye'de yanmaya devam edecek. Bugün burada bu işe katkı veren kurumlarımızın temsilcileri var. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Onların gayretleri sayesinde biz bu işi inşa ettik. Bu işi adım adım büyüttük. Teknofest ateşini Türkiye'den sonra dünyaya yaymaya başladık. İnşallah bu gayretle biz devam edeceğiz. Burada emeği olan tüm kurumlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Tabii T3 Vakfı bu işin fikir babası. Biz STK'larımızla yol yürümenin önemine inanan bir iktidarız. T3 Vakfı'na da buradan çok teşekkür ediyoruz. Onların sayesinde artık çocuklarımız bir uçağa dokunabiliyor. Yarın Türkiye'nin inşallah en başarılı mühendisleri olacak. Ve tabii ki buraya gelemeyen ama gönlü bizimle olan vatandaşlarımız var. Bu ateşe katkı sağlayan, bu Davaya omuz veren tüm kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı da çok tebrik ediyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Şimdi Samsunlular, Teknofest'in değerli misafirleri, birazdan havacılık gösterileri başlayacak. Bunları izlemeye hazır mısınız? Bu sıcak Teknofest kuşağına bir şey yapabilir mi? Allah'ın izniyle yapamaz. İnşallah buradan en güzel şekilde Türkiye'ye mesajlarımızı göndereceğiz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi için can veren, gazi olan ve geçmişe irtihal eden tüm geçmişlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz. Gazilerimize hayırlı uzun ömürler diliyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız ve Teknofest'imiz kutlu olsun diyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Teknofest'in klasik duruşunu gerçekleştiriyor değerli yöneticilerimiz, paydaşlarımız ve sponsorlarımız. Bu artık efsane oldu 5. senesinde. Buyurun Sayın Bakanım.
Evet. Samsun hazır mı? Ben duymadım. Samsun hazır mı? Teknofest kuşağı hazır mı? Şimdi hep beraber ondan geriye sayacak mıyız? Ama o kadar yüksek sayacağız ki 81 ilimiz buradaki heyecanı, coşkuyu duyacak. Var mısınız? Hadi bakalım. 10,
9,
8,
7, 6, 5, 4,
6,
2.
1. Allah, Bismillah.
Teknofest Karadeniz 5. yılında vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli yöneticilerimize, kıymetli paydaşlarımıza ve sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz.